Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni P U B G Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en çok sevdiğiniz serilerden olan takipçimin hesabını fullüyorum videosuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bugün Kerem kardeşimizin hesabındayız. Royal Pass'ı yok. Kutularını bizler için biriktirmiş arkadaşlar. İnanılmaz bir kutu açılım videosu olacak yine. Bu tarz videoların devam etmesi için arkadaşlar videoya bir on on beş bin like atarsanız çok güzel olur. Aşağıya bir like atıp bir de kanala abone olmak zor değil biliyorsunuz. Emek veriyoruz, uğraşıyoruz. Önce arkadaşlar Kerem kardeşimizin Royal Pass'ını büyükleyelim. Sonra videoya devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar U C'yi yükledik. Hemen şöyle Kerem kardeşimizin Royal Pass'ını bir açalım hızlı bir şekilde. Hemen şöyle tak diye açıyorum Royal Pass'ı. Haydi hayırlı ve uğurlu olsun Kerem kardeşimize de. Şöyle U C'sini de bir cukkalayalım şuradan, alalım U C'leri. Bunları zaten biliyoruz, artık bakmaya gerek yok. O yüzden hemen şöyle iptal yapıyorum. Geçiyorum. Hemen buradan arkadaşlar şimdi hesabı inceleyelim önce. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabın kıyafetleri bu şekilde. Kasklarımız şu şekilde, bayağı kask varmış bu arada. Kafalıklar, gözlükler, buralar çok önemli değil. Hızlı hızlı geçiyorum. Çantaya geldiğimizde arkadaşlar şöyle çantaları varmış. Diğer yerlerde şu şekilde. Kutulara geldiğimizde arkadaşlar otuz tane premium, yüz on tane malzeme ve yetmiş üç tane de klasik sandık kuponu var. Bakalım efsane bir kutu açılım videosu olacak. Buradan yine hesabı fullleyeceğimi düşünüyorum ben şahsen. Hemen arkadaşlar şöyle sizlerle birlikte direkt hiç bekletmeden kutu açılımına doğru geçiyorum. Geçemiyorum. Hep illa şu video çıkacak karşıma. Haydi oğlum. Heh, tamam. Hemen şöyle malzeme sandığıyla başlıyorum arkadaşlar. Direkt bir onluyu vuruyorum. Bu onlu açılırken de arkadaşlar sizlerin de bu tarz kutuları varsa bana Instagram kadir dedegp adresinden gönderebilirsiniz. yüz elli kutu ve üstünü bu şekilde açıyorum ve hesaplarınızda Royal Pass U C'de yüklüyorum. Haberiniz olsun. Şu tava sınırsız olsaydı. Aa, malzeme sandığına yeni şeyler gelmiş. Bak bunu görmemiştim. Bunların hepsi yeni. İyi, çok iyiymiş. Birazdan inceleriz. Bir onlu daha vurdum. Dediğim gibi arkadaşlar Instagram kadir dedegp adresinden ya da Discord adresimizden gönderebilirsiniz. Haberiniz olsun. Hadi bakalım buradan bir şöyle bir süresiz bir şey çıkartırsak güzel olur. Bak çok güzel şeyler gelmiş malzeme sandığına yeni. Bomba. Oo, çok güzel şeyler gelmiş. Şu ana kadar boş gitmiyoruz ama bak dikkat ettiniz mi? Bir tane sınırsız vermeyeceğim ya. Oğlum çanta falan çok iyiymiş yalnız ha. Aa, ne kadar güzel şeyler gelmiş öyle. O zaman bir onlu daha vuruyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Şansımıza. Hesabı yine fullüyoruz. Hemen şöyle geç yapacağım. Haydi. Bir tane arkadaş şey demişti. Abi bu hani yukarıdan gökyüzünden kutu düşüyor ya yere. O kutu tam yere vurduğu anda geç yaparsan çok güzel şeyler çıkıyor demişti. Önce şuradan bir yüzlüğü açayım. Ondan sonra o taktiği deneyeceğim bakayım. Tamam, çok güzel. Mis gibi bir tane bomba çıkarttık arkadaşlar. Hemen şöyle aynı hızla devam ediyorum. Şimdi o arkadaşın dediği taktiği yapacağım. Bak şimdi iniyor yere doğru. Tam böyle yere vurduğu anda geç yaptım. Hadi bakalım. Bir tane sınırsız alırsak buradan doğrudur diyeceğim. Şu an sınırsız alamadık hiç ama çok güzel şeyler çıkıyor. Oo bak şu da çok güzelmiş. Tamam, bir daha deneyeceğim aynı taktiği. Bakalım. Geliyor geliyor. Tam yere vurdu ama hop geç yaptım. Hadi bakalım.
Bir tane sınırsız alma olayımız yok mu be? Vallahi çıkmadı. Bu taktik tutmadı arkadaşlar galiba. Bir daha deneyelim mi? Vallahi bu taktik tutmadı galiba. Bunu klasik sandıkta da deneyeceğim, merak ettim. Belki orada güzel şeyler çıkabilir. Çünkü malzeme sandığında hep böyle süreli çıktığı için. Haydi oğlum. Haydi. Ver artık güzel bir şey. Tamam, buradan bir tane süresiz alma hakkımız var. Çok güzel bir kar doksan sekiz varmış yalnız. Şunu ver de gideyim ben. Olsun, tamam, paraşüt aldık. Bir tane daha yüksek ihtimal süresiz açma hakkımız olacak. Daha elli tane varmış. Hemen şöyle arkadaşlar geç yapıyorum. Geç yapınca niye bir şey çıkmıyor bana ya? Abi geç yapınca cidden bana hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Çok değişik bir olay. En iyisi o arkadaşın taktiğiyle devam edelim. Bakalım. Hop vurdum. Şu tavadan artık bir tane süresiz ver ya. Oo bak bu da çok güzelmiş. Bunu aldık zaten süresiz. Bunları aldık süresiz. Şunu alamadık. Başka? Vurdum bir tane daha. Bundan sonrakini süresiz açacağız. Ya bu malzeme sandığından süresiz çıkartmak ne kadar zor olabilir ya. Vurdum bir tane daha arkadaşlar. Direkt geç yapıyorum. Buradan klasik sandığa doğru geçiş yapacağız şimdi. Oradan da premium sandığa doğru. Yeni premium sandığa geçeceğiz. Bir tane süresiz vermeyecek misin cidden ya? Şu bombayı süresiz aldık en azından. O, o konuda çok mutluyum şu anda. Yani bomba güzel bir bomba ama oradaki kar doksan sekizi de alsak çok güzel olur ya. Şimdi bir tane daha süresiz açma hakkımız var arkadaşlar. Buradan şu anda tek istediğim var. Yani şu kar doksan sekizi almak. Umarım şu kar doksan sekiz çıkar. Şöyle tıklayalım üç beş kere. Aç. Ulan yine bombayı verdi. Aynı bombadan iki tane verdi. Neyse. Buradan arkadaşlar şimdi klasik sandığa doğru geçiş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi klasik sandıkta da yeni efsane şeyler var. Her gün pubg Mobile biliyorsunuz para kazanmak için yetmedi aldıkları doydukları. Hemen şöyle bir onlu daha vuruyorum. Hadi bakalım. Geç yaptım. Şimdi o taktiği denedim bakalım. Tamam, şapka aldık. Tamam, güzel tava aldık. Speed. Speed. Bir daha deneyelim. Olmadı, bizim buz diyarı çıkartma taktiğini deneyeceğim arkadaşlar. Yok, bu taktik. Yok. Beğenmedim. Bu taktiği beğenmedim. En iyisi buz diyarı taktiğiyle devam edelim biz. Bak şöyle şöyle yapıyorsun. Biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Tak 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 tak. Bak geliyor buz diyarı. Hatırlıyor musunuz? Bir önceki videoda buz diyarına tek atmıştım. Bak şimdi hop. Geldi buz diyarı ya. Bak hiç. Geldi. Hazır mıyız?
Hadi oğlum beni utandırma oyun. Oyun beni utandırma, verdin o tavayı. Tamam, bunda değil, bir sonrakinde gelecek buz diyarı arkadaşlar. Yanlış tahmin etmişim. Bunda değil, şimdi gelecek. Şöyle hemen tıklıyoruz. üç beş kere tıklıyoruz. Tıklıyoruz. Şöyle ele alıyoruz, bırakıyoruz. Alıyoruz, bırakıyoruz. Hop. Onluyu vuruyoruz. Buz diyarını alıyoruz. Hadi bakalım. Güzel, tamam, buz diyarı değil ama Q B S'i aldık. En azından bir tane silah kaplaması çıkarttık. Güzel gidiyor şu anda arkadaşlar. Hemen şöyle bir tane daha yapıyorum taktiği. Şöyle yeni gelen şeylere de tıklayalım. Belki onlardan gelir. Hemen şöyle tıklıyoruz. Oo, kar doksan sekizler falan da varmış. Şunlara da tıklayalım. Tekli değil. Bir onlu daha vurdum. Hadi bakalım. Umarım gelir bu sefer. Kıyafet. İşe yaramaz bir kıyafet. Tamam, güzel, bir tane de Scarlet çıkarttık. Oo, Q B S çıkarttık. Buzul hükümdarı Vektör çıkarttık lan, ne Q B S'i. Çok iyiymiş. Abi suratında örümcek mi var? Ne oluyor? Allah Allah. Neyse. Suratında bir şey var gibiydi de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi silahlara tıkladığınız zaman illa bir silah çıkıyor. Şu an şeyi çıkartamadık. Buz diyarını çıkartamadık ama hemen şöyle bir şuradan bir kar doksan sekiz daha alsam çok güzel olur. Son onlu vuruşumuz. Son iki tane daha onlu vuracağız. Hadi be. Şuradan bir kıyafet meyafet bir şeyler daha ver. Hadi. Bunu verme. Bunu da verme. İşe yaramaz. Yok. Beğenmedim. Son onluyu vuruyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız? Son onludan buz diyarı çıkmaz mı be? Haydi oğlum. Şu son onludan bir buz diyarı alalım. Hadi be. Şu son onludan gönder bize buz diyarı. Bornoz verdi. Tamam, güzel. Çok güzel bir paraşüt verdi. Arkadaşlar son teklileri açıyorum. Hazır mıyız? Bunları hemen geç yapacağım. Ondan sonra premium sandığa doğru geçiş yapıyoruz. Bu arada arkadaşın hesabını silah bakımından, yani kap, silah kaplaması bakımından fullledik. Kıyafet bakımından pek bir şey çıkartamadık şu an ama belki premium sandıkta kıyafet bakımından bir şeyler çıkartırız. Şimdi premium sandığa doğru geçiş yapıyorum. Hemen sizleri hiç bekletmeden şöyle bir onluyu yapıştırıyorum. Haydi bakalım. En azından premium sandıkta bir şansımız gülerse çok güzel olur ya. Bu mu oğlum? Bu ne ya? Bak gördünüz mü? Kıyafet çıkartamamıştım demiştim. Kıyafeti aldık. Bu arada hemen şöyle taktikle birlikte yapmak lazım. Taktiği yapmadık. Ne kadar kötü şeyler geldi öyle ya. Hemen şöyle taktiğimizi yapıyoruz arkadaşlar. Böyle tıklıyorsun, tıklıyorsun, tıklıyorsun. Bak istediğin şeylere tıklıyorsun. Hop vuruyorsun, onluyu geliyor. Hadi bakalım. Taktiğimizi yaptık. Hemen şöyle kıyafetleri, silahları alıyoruz.
Tamam, güzel bombacı ceketi. Bir işe yaramaz. Bu da işe yaramaz. Oo, çok güzel çanta geldi. Çanta harbi çok güzelmiş yalnız. Bu çantayı birazdan takacağım arkadaşlar sırtına. Harbi çok güzel çanta geldi yalnız. Çanta cidden çok güzelmiş. Harbi çok güzel duruyor çanta. Hemen şöyle şu kıyafeti de, vallahi şu kıyafeti gider ayak alsam çok güzel olur be. Haydi oyun. Son on kutu. Şu kıyafeti ver bize be. Hadi. Haydi oğlum. Haydi. Tamam, güzel bir tane de sis bombası aldık. Bir işe yaramaz. Tamam, okey. Kaskı da aldık arkadaşlar. Güzel bir şekilde hesabı bence fullediğimizi düşünüyorum ben. Hesaba çok güzel e, silahlar çıkarttık bu arada. Silah kaplamaları çıkarttık diyeyim. Hemen sizlerle birlikte arkadaşlar hesabın şöyle son haline doğru geçiş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi hesaba şu şekilde bir tane kıyafetimiz var. Burada kasklar var. Şu şekilde takabilir arkadaşımız artık. Gözlük varmış artık bir işine yararsa. Ben şu kaskı takacağım bu arada. Nerede o? Bak kaybettim. Aa daha ah, buldum. Daha demin aldığımız kaskı kaybetmiştim. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi mükemmel ötesi bir çanta var. Bu çantayı bence kullanır. Yani ben olsam kullanırım bu çantayı. Harbi çok güzel bir çanta çıktı. Hemen şöyle silahlara geldiğimizde M dört on altı A mı geldi? Zaten bu aynen şeyden geldi. Hemen şöyle bakıyorum. Hafif makinalıya geldiğimizde çok güzel bir vektörü var artık kardeşimizin. Gördüğünüz gibi parıl parıl parlıyor arkadaşlar. Buz hükümdarı vektörü çıkarttık. Birkaç silah daha olması lazımdı ama onlar görünmüyor galiba. Şöyle başka bir şey var mı diye bakıyorum. Ha, bombamız vardı, sis bombası. Hemen onu da bir takalım. Şöyle yeni bombamız vardı. Yeni bombayı takıyorum. Sis bombası vardı. Onu da takıyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hesabın son hali bu şekilde. Çanta şu anda sırtında görünmüyor. Yine inanılmaz bir kutu açılım videosu oldu arkadaşlar. Bu tarz videoların da daha fazla gelmesi için videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar çok beni desteklerseniz ben de sizlere o kadar çok video çekmeye devam edebilirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Бетің анда, бері қара, әбекеңе салам саласың да терең ашулы бәрі. Бәрі.